Sayın Türk Hepato Pankreato Bilier Cerrahi Derneği Başkanı, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Başhekimi, değerli katılımcılar, hoş geldiniz hepiniz. 7000 yıllık bir tarihe sahip olan, birçok kültürü bir arada barındıran ve beraber yaşayan İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinin geçiş kapısı olan Çorum'a hoş geldiniz. Bu toplantı vesilesiyle sizleri burada ağırlamaktan onur duyduk. Hoş geldiniz, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve bu hafta sonunu bize ayırdığınız için de tekrar çok teşekkür ediyorum. Size kısaca kliniğimiz hakkında bilgiler vermek istiyorum. Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı, <clears throat> Sağlık Bakanlığı ile ortak kullanım protokolü kapsamında bu hastanede birlikte çalışmakta devlet hastanesi arkadaşlarımızla. Kuruluşumuz Kasım 2013. İlk Anabilim Dalı Başkanımız şimdi aramızda Profesör Doktor Mete Dolapçı, aynı zamanda kurucu dekanımızdır. İlk asistanımızı Temmuz 2014 yılında aldık ve ilk uzmanımız da 2019'da mezun oldu. Klinik olarak aslında resmi olarak ayrılmasa bile meme endokrin, gastrointestinal sistem cerrahisi, hepatopankreatikobiliyer cerrahi, kolorektal cerrahi ve laparoskopik cerrahi alanında öğretim üyesi arkadaşlarımızın ilgi alanlarına bağlı olarak bölümlenmiş olarak çalışıyor. İnsan gücümüze gelince 3 profesör, 2 doçent, 4 doktor öğretim üyesi akademik kadroda, 5 uzman arkadaşımız Sağlık Bakanlığı kadrosunda, 4 de uzmanlık öğrencimiz mevcut. Ekibimizi görüyorsunuz. Yatak sayımız 128. 2 servis. Şimdi yeni bir 10 yatak daha ilave oldu. 10 yoğun bakım yatağımız var. Ayrıca 3. basamak yoğun bakımı hariç olmak üzere. Ve Türkiye'de 3 tane olan diyabetik ayak merkezlerinden en büyük ikincisi hastanemizde 28 yataklı bir diyabetik ayak bakım merkezimiz mevcut. Poliklinik sayılarımıza gelince giderek yükseldi ve 2019 yılında 57.265 genel cerrahi polikliniği muayenesi gerçekleştirildi. Günde 4, bazen 5 poliklinikle hizmet vermeye devam ediyoruz. Yıllara göre yatan hastalarımıza baktığımızda 2019 yılında 4971 hastaya yatarak tedavi hizmeti verdik. Merkezi ameliyathanemiz toplam 20 odalı. Bu 20 odanın 3 odası bize ait. Her gün 3 odada elektif genel cerrahi vakalarını alıyoruz. Haftalık 15 oda kullanıyoruz. Ayrıca gerek görüldüğü zaman acil cerrahi odası tahsis ediliyor ve ayrıca lokal ameliyathanemiz de var. Yıllara göre ameliyat sayılarına baktığımızda 2019 yılında 5883 ameliyat gerçekleşmiş. Ve bu ameliyatlardan yaklaşık %50'si A ve B grubu ameliyatlar.
Ameliyatların sistemlere göre dağılımını da bu slaytta görüyoruz. En fazla üst gastrointestinal sistem cerrahisi de bunun içinde fıtık da var. Daha sonra kolorektal, hepatobiliyer ve meme endokrin cerrahisi ile ilgili ameliyatlar gerçekleştiriliyor. Genel Cerrahi Kliniğine ait bir endoskopi laboratuvarımız var. 3 uzman arkadaşımız haftada 3 gün endoskopi ve kolonoskopi işlemleri gerçekleştiriyorlar. 2013-2019 yayınlarımıza baktığımızda da yayınların %53'ü yarıdan fazlası SCI, SCI Expanded dergilerde yayınlanmış makalelerdir. Gene yoğun olarak ulusal ve uluslararası bildiri toplantılara katılıp bildiri sunmaya çalışıyoruz. Kütüphanemiz Hitit Üniversitesi ile ortak kullandığımız bir kütüphane. Yayınlara ve makalelere ulaşma konusunda herhangi bir problemimiz yok. Oldukça geniş bir kütüphane imkanımız var. Kurumlarla ilişkilere gelince Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Hitit Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Yakın Doğu Üniversitesi ile kurumsal ilişkilerimiz var. İki arkadaşımızı İstanbul Tıp Fakültesi'nde İlgin Hoca'nın yanında, onu da teveccühleriyle çok teşekkür ediyoruz buradan. 6'şer ay süreyle bilgi ve görgülerini arttırmak üzere gönderdik ve döndükleri zaman hepatopankreatikobiliyer cerrahi alanında oldukça uygun, iyi ameliyatlar gerçekleştirmeye başladık. Ayrıca derneklerle de ilişkilerimiz var. Ben bu dönem Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Burada şu anda aramızda yok. Doktor Betül Bozkurt arkadaşımız Meme Hastalıkları Derneği ve Meme Dernekleri Federasyonu'nda yönetimde aktif olarak çalışmakta. 2019 yılında Türk Cerrahi Derneği'nin Yeterli Kurulu tarafından verilen kurum uzmanlık eğitimi akreditasyon belgesini aldık. Türkiye'de toplam 131 merkezde genel cerrahi eğitimi yapılmakta ve Türk Cerrahi Derneği tarafından akredite edilen 20 merkez var. Biz Mersin, Adana, Konya ile birlikte bu belgeyi almaya hak kazanan 4 Anadolu Üniversitesi'nden biri olduk. Çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir toplantı geçmesini diliyorum.